Remle bölgesinde yapılan muharebede Selahaddin Eyyubi ve İslam ordusu ağır bir imtihan yaşadı. Bu bölgede mücahitlerle Haçlılar karşı karşıya gelmişti. Bu muharebede mücahitler Ramle Arzı denilen tepeyi arkalarına almak istediler. Çünkü arazi avantajı savaşlarda çok önemlidir. Arazi vesilesiyle savaşlar kazanılır ve kaybedilir. İşte İslam ordusu o dağlık yeri arkalarına almak istemişti. Bu amaçla sağ kanattaki askerlerle sol kanattaki askerler yer değiştirmeye çalıştılar. Arazinin yapısına göre bir pozisyon almaya çalıştılar. Ancak binlerce askerin yer değiştirmesi, bu intikal süreci belli bir zaman sürüyordu ve askerlerin saf düzenine geçerek bir pozisyon alması biraz karışıklığa sebep oluyordu. Yani o kadar askeri belli bir düzene sokmak birazcık meşakkatliydi. İşte İslam ordusu bu şekilde pozisyon almaya çalışırken o kargaşa anında kafirler hücuma kalktılar. Düzenli bir saldırıya geçtiler ve düzensiz bir halde olan İslam ordusunu ansızın vurdular. O dönemlerde savaşlarda birliklerin etkili bir şekilde vuruşabilmesi için belli bir pozisyonda olması gerekiyordu. Bir birlik pozisyonunda, tabur düzeninde savaşması gerekiyordu. Dağınık ve düzensiz bir halde bulunan birlikler savaşamazdı. İşte bu olaylar İslam ordusunun yenilmesine sebep oldu. Bahattin bin Şeddat Hazretleri Selahaddin Eyyubi'nin o savaşla ilgili anlatımını bize şu şekilde rivayet ediyor. Selahaddin Eyyubi Hazretleri o savaşı şöyle anlatıyor. Müslüman askerler savaş için düzen almakla uğraşıyordu. Düşman yaklaştığı sırada askerimizin bir kısmı sağ kanadın sol tarafa geçmesini ve sol kanadında merkez tarafına geçmesini istedi ki düşmanla karşılaşma sırasında Er-Ramle Arzı diye bilinen tepe arka taraflarına geçsin. İşte asker bununla uğraşmaktayken Haçlılar saldırıya geçti ve Allahu Teala yenilgiyi mukadder kıldı. Böylece Müslüman askerleri büyük çapta yenilgiye uğradı. Yakınlarında sığınacakları bir kale olmadığından Mısır'a doğru yola düştüler ve dağılarak birbirlerinden ayrıldılar. Bu durumdan yararlanan Haçlı kuvveti Müslümanlardan bir grubu esir olarak yakaladı.
Esir düşenler arasında Hakkarili Fakih İsa da bulunuyordu. Bu, Müslümanlar için büyük bir zayıflıktı. Ancak Allahu Teala bu zayıflığı meşhur Hıttin Savaşı ile giderip Müslümanları tekrar güçlü kıldı. Cenab-ı Hakk'a sayısız hamdolsun.